Uzun zamandır beklenen yeni Transformers projesi sonunda onaylandı. Ancak maalesef ki bu beklenen projeyle ilgili hayal kırıklığı yaratacak detaylar da mevcut. Biliyorsunuz ki Transformers Rise of the Beast filminin son sahnesinde G.I. Joe'nun yeni evrende yer aldığını göstermişlerdi.
No names over the airwaves. We could really use someone like you, Noah. Why don't you think about it?
Bunun üzerine Paramount, Transformers G.I. Joe crossover filminin geleceğini açıklamıştı. Ancak aradan geçen ayların ardından Hasbro filmlerin başarısızlığından dolayı artık serinin bütçesini finanse etmeyeceğini açıkladı. Bunun üzerine Paramount zaten Skydance şirketine satıldı, yani kaba tabirle el değiştirmiş oldu. Skydance'in CEO'su da Transformers serisine ayar çekeceklerini ve yeniden başlayabileceklerini belirtti. Bunun üzerine de eski serinin yönetmeni Michael Bay ile devam etme kararı verdiler. Michael Bay şu anda yeni bir Transformers filmi üzerinde çalışıyor. Ancak bir yandan da Transformers G.I. Joe crossover için başka bir proje geliştiriyorlar. Bu proje bir sinema filmi ya da live action olmayacak. Bir animasyon olarak planlanan G.I. Joe ve Transformers crossover projesi Michael Bay'in geliştirdiği filmlerden tamamen bağımsız. Dizi toplamda 3 farklı evreni birleştiriyor. Transformers, G.I. Joe ve Void Rivals tek bir dünyada toplanacak. Yapımcı olarak da Robert Kirkman'ı görüyoruz. Projenin ismi elbette Transformers G.I. Joe Crossover olmayacak. Transformers Energon Universe ismiyle çıkış yapmasını planlıyorlar. Ek olarak Robert Kirkman Invincible serisinde de yazarlık ve yönetmenlik yapıyordu. Bu nedenle Transformers dizisinin de Invincible'a görsel olarak benzeyeceği söyleniyor. Bu duruma sevinenler olduğunu görmek bende çok büyük bir hüsrana neden oldu. Çünkü Invincible'ın görsel kalitesi başarılı falan değil. Özellikle geçtiğimiz sezonda karakterleri resmen PNG formatında hareket ettiriyorlardı. Bu durumda Transformers'ın eski animasyonlarına benzer kalitede bir iş çıkacak diyemem. Çünkü bir zamanların efsane dizisi olan Transformers Prime'ın bir eşi ve benzeri daha asla gelmeyecek.
One shall stand, one shall fall.
Transformers Prime, Hasbro tarafından finanse edilen ve üzerine çok büyük yatırımlar yapılmış efsanevi bir projeydi. Özel ajanlar, Mech falan derken zaten sadece Transformer'lara odaklanmıyordu. Görsel olarak robotların üzerindeki çiziklere kadar her detayı bizlere gösteriyorlardı. Üstelik sadece görselliği değil, hikayesi ve evrenin önemli detaylarına değinmesi bu seriyi gerçekten de Transformers sevenlerin gözünde bir üst lige taşımayı başarmıştı.
Oh.
Şimdi 2025 yılındayız ve muhtemelen 2026 ya da 2027 yıllarında başlayacak bir dizinin Invincible serisindeki gibi görselliğe sahip olması beni pek de heyecanlandırmadı.
Good.
Daha önce Transformers Animated serisi vardı ve bu seride görselliğinden anlayacağınız üzere Ben 10 Omniverse'ün ekibi tarafından hazırlanmıştı.
With Humungousaur!
Hatta yine iki evren arasında crossover sayılabilecek göndermeler bulunuyordu. Büyük ihtimalle Robert Kirkman şimdilik 3 farklı evrenden bahsetse de dizi başladığında Invincible referansları da görebiliriz. Çünkü Transformers zaten geniş bir evren. Sadece robotların değil farklı uzaylı ırklarının da yaşadığını biliyoruz. Hani Invincible serisiyle çok büyük bir crossover olmaz ama ufak tefek göndermeler mutlaka yer alacaktır. Sonuç olarak dostlar, keşke eskiye gidebilsek ve keşke yine Transformers Prime kalitesinde bir proje çıkarsalar. Yemin ederim hangi platformda olursa olsun takip ederdim. Energon Universe projesi aslında bir sinematik evren gibi olacak. Genel olarak çok sayıda evreni birleştirecek ama olaylar Transformers mitolojisi etrafında şekillenecek. Mesela Unicron dünya çıkabilir ya da böyle konular işleyebilirler. Ek olarak Energon, Cybertronian ırkının hayatta kalması için kullanması gereken bir yakıttır. Bu Energon denilen yakıt dünyevi teknolojik aletlere çok verimli bir kaynak olarak kullanılabilir. Yani Transformers mitolojisi etrafında şekillenen bir Extended Universe olacağı için neler görebileceğimizi kestirmek de açıkçası çok zor görünüyor.
Time to find out.
Öte yandan Michael Bay neler yapıyor, bu sinematik evren ne zaman devam edecek diyen çok sayıda kişi var. Michael Bay ya eski serisine devam edecek ya da her şeye sıfırdan başlayacak. Artık Transformers filmlerinin geçmişte yaşanmasını istemiyorlar. 2025 yılını geride bırakırken hala 2000'ler öncesini anlatan Transformers filmleri çekmek akıl kârı olamaz. İnsanların bu G.I. Joe crossover meselesini sinematik evrende izlemek konusunda büyük bir endişesi vardı. Çünkü hem reboot evren devam edecek hem de iyice saçmalayacaklardı. Yine gişede çakılacak gereksiz bir projeyle seriye çok büyük zarar vereceklerdi. Bu crossover fikrini animasyona kakalamaları çok iyi oldu.
G.I. Joe.
Ama sinematik evren tarafında umarım ki hayal kırıklığı yaratan bir durumla karşılaşmayız. Son zamanlarda herkes bir şeylere yeniden başlama taraftarı. Bumblebee reboot'u çok hızlı gerçekleşti. Hatta bu öyle bir reboot oldu ki ulan acaba eski seri devam edecek mi diye düşündürmüştü. Bana kalırsa bu son derece büyük bir saçmalıktı ve tutmayacağı da belliydi. Michael Bay ve Skydance riske girer mi girmez mi pek emin değilim. Bu konuda risk seriye yeniden başlamak olur. Eğer gişede iyi bir performans göstermek ve yeniden eski haşmetiyle Transformers filmleri çekmek istiyorlarsa mantıklı olan Bayverse'ün devam etmesi. Ama 5. filmden sonra yeniden 3. ve 4. film kalitesinde bir proje çıkarmaları gerekecek. Çünkü serinin en iyi görselliği ve sahneleri bu filmlerdeydi. Ek olarak da serinin en yüksek gişe hasılatı 3 ila 4. filmde yapıldı.
Humans about.
Yani mantıklı olan şey eski seriye devam etmek ama sadece fan service yaparak bu işi yürütemezler. Seriye itibar kazandırmak açısından gerçekten sağlam yatırımlar yapmaları şart. Sonuç itibariyle dostlar, ilginç bir dizi geliyor. Live action film üzerinde çalışmalar devam ediyor ve artık gerisi Michael Bay'in elinde. Seri hakkında videolar yapmayı seven ve filmleri defalarca kez izlememe rağmen hala izlemeye devam ettiğim için ben bu işe her zaman bir hayran olarak bakmaya devam edeceğim. Transformers, Hasbro ve Paramount'un kesinlikle ihanet etmemesi gereken bir seriydi. Reboot kararı vermek bu seriye çok büyük bir kazık atılmasına neden oldu. Sanki sorumlusu hayranlarmış gibi onları cezalandırmaktan başka hiçbir şey yapmadılar. En azından orijinal seriye 6. film çekerek büyük bir final planlayabilirler. Veya final filmini 2'ye hatta 3'e bölerek masrafını da çıkarmış olurlar. Bakalım Michael Bay bu konuda nasıl bir yol izleyecek, hep birlikte göreceğiz. Evet dostlarım, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Let's roll.